Antik Mısır denince aklınıza ne geliyor? Piramitler, mumyalar, hieroglifler, belki de firavunlar. Aslında günlük yaşantımızdan uzak olan, televizyonda, internette, orada burada gördüğümüz mitleşmiş anlatılardan ibaret sadece bunlar. Peki size bu efsanelerden birinin Ocak ayında bizimle İstanbul'da buluştuğunu söylesem şaşırır mısınız? Evet, bir Antik Mısır firavunu hazineleriyle birlikte burada, İstanbul'da. Peki hangi firavun bu? Tabii ki son 100 yılın en önemli firavun keşiflerinden biri olan Çocuk Firavun Tuthankamun. Tuthankamun 18 yıllık hayatında yaklaşık 8-9 yıl firavunluk yapmış bir arkadaş. Siz de tahmin edersiniz ki daha çok firavunluk tahtını dolduran birisi kendisi. Ama tabii ki de bunun konumuzla bilgisi yok. Tuthankamun görece olarak çok bilinen de bir firavun ayrıca. Bunun sebebi çok güçlü olması ya da çok iyi bir firavun olması da değil. Mezarının oldukça yakın bir tarihte 1922 yılında el değmemiş bir şekilde bulunması. Tuthankamun'un mumyası ile birlikte 5000'i aşkın değerli antik eserin de bulunması elbette bu bilinirliğe bir tutam da olsa katkı sağlıyor. Peki ben size bunu neden anlatıyorum? Aslında amacım Tuthankamun'un tarihini anlatmak, eserlerin öneminden bahsetmek ya da İstanbul'daki serginin reklamını falan yapmak değil. Bunları size anlatma sebebim 1922'de keşiften sonra yaşanan ilginç olaylar. Bu arada videoyu beğendiyseniz, ki umuyorum, içeriği beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yıl 1922. Tuthankamun'un mezarı Howard Carter adlı bir arkeolog tarafından keşfediliyor. Zaten mezar Krallar Vadisi'nde yer alıyor. Yani adımınızı attığınız yer zaten bir firavun, bir mezar. Asıl olay keşiften sonra başlıyor. Oda gibi bir şey hayal edin. Çok da büyük değil. Ortasında bir lahit var. Bir açıyorsunuz, içinde bir firavun. Yani bir arkeolog olarak daha ne isteyebilirsiniz ki? Odayı inceliyorsunuz ve görüyorsunuz ki bir hieroglifte bir cümle yazmışlar. Firavunun mezarına her kim dokunursa ölümün kanatları onu saracaktır. Tabi herkes istediğini istediği yere yazmakta kısmen de olsa özgür. Ama işte olaylar bundan sonra vücut bulmaya başlıyor. Kaşif Carter'ın çok sevdiği bir kuşu kanaryası varmış o zamanlar. Uğurlu olduğuna inanıyormuş. Mezarı incelerken bir gün bir kobra tarafından bu uğurlu kuş saldırıya uğruyor ve ölüyor. Devam etmeden önce ufak bir dipnot geçeceğim sizlere. Arkeolog Carter her ne kadar İngiliz de olsa bu tarz arkeolojik kazılarda kas gücü Mısırlı yerel halktan geliyor. Bunu duvarda ölüm tehdidini gören ve ardından firavun hayvanı diye bilinen bir kobranın saldırısına şahitlik eden bir grubun mentalini az buçuk da olsa anlayabilmek için söylüyorum size. Uğurlu Kanarya'nın ölümünden sonra bu kazı çalışmasını finanse eden İngiliz lordu da kan zehirlenmesinden vefat ediyor. Aynı esnada, yani lordun öldüğü aynı gün, lordun köpeğinin de öldüğü söylentisi elbette olayı daha da dramatik hale getiriyor.
Haliyle insanlar yavaş yavaş Tutankamon'un lanetine, ölümün onları kanatları altına alacağına inanmaya başlıyorlar. Takip eden günlerde Amerikalı bir milyarder mezarı ziyaret etmek istiyor ve ne oluyor biliyor musunuz? Aynı gün içerisinde ateşlenerek ölüyor. Carter'ın Mays adında bir yardımcısı var. Keşif sonrası eserleri kategorize etmek gibi pek çok konuda Carter'a yardım ediyor. Yaşanan olaylar sonrasında Mays diyor ki ben bu işi yapamam. İşi bırakıyor. Ancak 1928 yılında Mays de tabiri caizse ölümün kanatlarından kaçamıyor ve ateş nöbeti geçirerek ölüyor. Carter'ın bir diğer yardımcısı var ki onun adı da Bethel. Bethel de 45 yaşına gelince kan dolaşımı yetersizliği sebebiyle vefat ediyor. Elbette bu süreçte mezarla ilgili araştırmalar da devam ediyor ve Firavun'un kaç yıllık bir mumya olduğunu anlayabilmek için İngiltere'den bir radyolojist uzman davet ediliyor. Kaderin cilvesine bakın ki bu uzman da gelip araştırmasını yapıp İngiltere'ye geri döndükten kısa bir süre sonra vefat ediyor. Hani bahsetmiştim ya, bu kazıyı finanse eden bir lord vardı öldü diye. Onun cenazesine katılmak için Mısır'a gelen bir başka bir lord var. Ve bu lord diyor ki ben Mısır'a kadar geldim, Firavun'un mezarını ziyaret edeyim. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ziyaretinden 12 saat sonra bu lord da yüksek ateşten dolayı vefat ediyor. Bu olayları bu yılda bu şekilde anlatmak sanki bir hikaye dinliyormuş gibi bir etki bırakıyor aslında insanın üstünde. Tabi o zamanlarda lanet diye bir şeyin olmayacağına inanan insanlar da var. Düşünüyorlar ki yüzlerce yıl kapalı kalan bir mezar açılınca bir çeşit bakteri sebebiyle hastalık yayılmaya başladı. Ancak maalesef ki bu sav ne o zamanlarda ne bu zaman kanıtlanamıyor. Günümüzden geçmişe keşif yıllarına bakıldığında sanki gerçekten de ortada bir Tutankamon'un laneti var gibi duruyor. Aslında bu lanet hadisesi keşif yıllarıyla da bitmiyor. Zaten lanet olayları dünya çapında konuya olan rağbeti arttırıyor. Firavun'un hazineleri keşiften sonra İngiltere, Amerika gibi ülkelerde sergiye çıkmaya başlıyor. Elbette bir rağbet var ve insanlar bundan para kazanmak istiyor ve bu sebeple 1972 yılında Firavun'un hazineleri ABD'de bir müzede sergilenmeye başlıyor. Tabi oranın insanları lanet sebebiyle gitsek mi gitmesek mi diye bir ikilem içine düşüyorlar. O dönemin Mısır Eski Eserler Müdürü Mehrez bir açıklama yapıyor. Diyor ki bu lanet olayları gerçekten de gizemli. Ancak buna inanmamak lazım. Kesinlikle lanet diye bir şey yok. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Bu açıklamadan 4 hafta sonrasında Mehrez hayata gözlerini yumuyor. Ne kadar da manidar değil mi? İşte şimdi Tutankamon'un laneti İstanbul'da. Ben naçizane bir arkadaşınız olarak diyorum ki kesinlikle gidin, görün ve öğrenin. İstanbul için çok güzel bir fırsat. Ayrıca serginin fiyatlarına bir baktım. 3-5 kişilik grup bilet fiyatı 170 lira. Yani şu devirde 5 kişi 170 lirayla başka ne yapabilirsiniz ki?